Kızdan sevgilisine mektup. Elime son kez aldım kağıt kalemi. Bu sana son mektubum. Postacı son bir kez haber getirecek benden sana. Canım, bilirim aldırmazsın hiçbir şeye. Ne sevgiye ne de hislere. Şimdi elimde bir sigara var. Bugün çok içtim. Bilirim kızacaksın. İçme demiştim diyeceksin. Ama ben yine aynı cevabı vereceğim. Dertliyim. Son kez bu kalp derdinle dolu. Bu mektubumda seni ne kadar sevdiğimi, özlediğimi yazmayacağım. Artık değiştim ben. Senin umursamaz tavırlarından bıktım serserim. Takmıyorum artık ben de seni. Hani bende bir resmim var ya, arkadaşıma verdim serserim. Çok beğenmiş seni. Al senin olsun dedim. Ama dikkat etmesini de söyledim. Olur ya çıkarsınız, boynuzlamasın seni dedim. Yüzünün şeklini görmeni isterdim serserim. Bu mektup diğerine benzemiyor değil mi? Dün gece yıktın, öldürdün beni serserim. Dilindeki hece bir kurşun gibi saplandı yüreğime. Tüm gece kanadı durmadan. Gözlerim doldu, ağlayamadım. Yataklara düştüm ne zamandır. Ama iyi oldu aslında. Seni umursamıyorum artık. Sen ne demiştin serserim? Üzülme. Üzülmüyorum zaten. Gülüyorum. Bu acıların getirdiği mutsuzluğu seviyorum. Lanet olsun sana serserim. Bu kadar değersiz miydi sevgim? Biliyorsun ben seni çok sevdim. Bu sana son mektubum serserim. Yak istersen, istersen başkalarına okut. Ya da evet, içip içip ağla. Ama şunu bil ki bu sana son mektubum. Bundan sonra hain yazar mezar taşında. Bir ölüsün artık sen hatıralarımda.
Serseriden cevap gelir. Bugün hiç beklemediğim bir anda mektubunu aldım güzelim. Son mektubum demişsin. İnanmam. Sen dayanamazsın bensizliğe. Erirsin, bitersin günden güne. Bak ne diyorum güzelim. Gönlün olsun senin. Birkaç gün çıkalım, sevinirsin belki. Hediye olur ya da bir elma şekeri. Sen bensiz yapamazsın güzelim. Seni öptüğüm o ilk anı hatırla. Nasıl da çocuklar gibiydi. Bayılacaksın diye çok korkmuştum güzelim. Ben senin gibi neler geçirdim elimden. Bilirim, haberim yok sevmeden, sevilmeden. Sen beni gerçekten sevdin mi güzelim? Sana bu mektubu meyhaneden yazıyorum. Az önce birkaç çocuk dövdük güzelim. Onların şerefine içiyoruz. Bak güzelim, ben sana ne demiştim hatırlamıyorum. Üzülme yazmışsın. Sahiden dedim mi? İçkiliyken herhalde bilirsin. Yıktın yazmışsın. Sahiden yıkıldın mı? Umursamazsın sanmıştım, takmazsın diye ummuştum. Ama madem beni unuttun, o zaman bu sana son sözüm olsun. Ben de seni, ben de seni sevdim. Haberin olsun güzelim.
Kızın arkadaşından serseriye. Seni tanımıyorum serseri. Ama arkadaşım seni çok sevdi. Son mektup demişti. Doğru. Hem o seni çoktan unuttu. Seni çok beğendim be serseri. Belki seversin, belki de... Güzelim demişsin bizimkine. Ben de seni zevkli bilirdim. Ben ondan daha güzelim. Bak serseri, ben seni ondan daha çok severim. Telefon numaramı yazıyorum arkada. Onu aradığın gibi beni de ara. Ayrıca senin güzel garipleşti bu ara. Kalbim ağrıyor diyor. Doktor bir teşhis koyamıyor. Aman canım, o da bir başka. Ağlasa da gülüyorum der etrafa. Sakın unutma beni, ara serseri.
Serseriden arkadaşa bir mektup gelir. Bak kızım, ben seni sevmedim daha en başında. Ben güzelimi sevdim her şeyden çok. O bana serserim derdi, canından koparcasına. Sen ise serseri diyorsun bana, sokakta kalmışçasına. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Güzelliğe gelince ise kimse yarışamaz benim güzelimle. Şimdi bırak bunları. Son mektup derken yalan sanmıştım. Şimdi daha beter içer oldum. Her gece sarhoşum. Bir dahaki mektupta güzelimden bahset bana. Şimdi gerçekten mutlu mu? Yoksa başkasını mı seviyor? Hasta demiştin. Kalbinden mi hasta, yoksa bu aşk hastalığı mı? Benden başkası ile mi? Çabuk yaz arkadaş. Her şeyi arkadaş. Her şeyi anlat bana. Anladım ki yaşayamam ben onsuz bu dünyada. Yaşayamam.
Arkadaştan serseriye. Affedersin serseri. Yanlış yapmışım ben. O seni gerçekten çok sevmiş. Son nefesinde bile adını söyledi. Yüreğim parçalandı. Anlayamazsın. Serserim deyişini duysaydın gözleri kapanırken. Aşkın öyle sarmış ki bedenini kaybedince yaşayamadı, öldü işte. Son mektubunda ne yaptın? İçip içip ağlıyor musun? O şimdi mezarında huzurlu yatarken yılanlara bile seni anlatır, şüphen olmasın. Zaten mezar taşında seni sevmiştim serseri yazısını görünce anlarsın. Belki bir umut vardı yaşamasında ama senin de ciddi olmandı. Birkaç gün çıkalım demişsin ona. Elma şekeri olur demişsin. İşte o vurdu senin güzelini. İndi zavallıcığın yüreğine.
Şimdi mezarında derin bir uykuda. Sevgisi de sonsuzlaştı onunla. Aslında o hiç istemedi öldüğünü bilmeni. Ama dayanamadım, yazdım işte. Şimdi ne yaparsın? Nasıl yaşarsın? İçer misin? Adam mı döversin? Sen de onu sevmişsin. Öyle yazmışsın. Öyleyse bırak. Aşkınız yaşasın.
Ve birkaç gün sonra serserinin odasında bir not bulunur. Bu notta iki cümle yazmaktadır. Sana geliyorum güzelim. Seni çok seviyorum güzelim. Çok.